Merhaba arkadaşlar, ben Kristina. Bugün sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, size başlıktan da anlayacağınız gibi kendi yaptığım eşyalarımı göstereceğim. İyi seyirler. Birkaçını attım arkadaşlar. Eşyalarımın videosunda demiştim, böyle ABC falan tahtalar falan vardı, halılar. Onları attım, yerine daha güzelleri çıkacak demiştim. Şimdi bunlar biraz güzel oldu gibime geliyor. Zaten biz büyüdükçe, geliştikçe daha güzellerini yapabiliyoruz. Neyse arkadaşlar, biz videomuza başlayalım. Bu arada içine bir tane miniş koydum. <laughs> Miniş seti gibi olsun diye. Şöyle bir kutunun içindeler. Aslında içinde altında paket var gördüğünüz gibi, onun içinde. İçine miniş koydum. En sevdiğim minişim olan Uğur koydum. Evet. Bu arada arkadaşlar bunun adını aslında ben Gabriel diye düşündüm de biraz olmadı gibi. Arkadaşlar buna da yorum ad yazarsanız sevinirim. Ben bir tanesini seçip koyacağım zaten. Evet, ilk bu çıkıyor tabii. Birkaç şey de çıktı. İlk bunu tanıtacağım. Minişler siz çekilin. Evet, ilk bunu tanıtayım. Kendi yaptığım bir yatak. Aslında ben bunu 6 yaşında falan şaka. 7 yaşımda yapmıştım. Evet, şöyle bir kutudan yapmıştım. Bu da kutu, sabun kutusuydu. Hani bildiğiniz sabun kutusu değil. Hani böyle katı sabun kutuları olur ya, oydu. Aha, ben de ne yapsam ne yapsam düşündüm. Geldi aklıma böyle bir yatak. İlk başlayalım. Böyle, böyle açılabiliyor bu arada. Ben bunun örtüsünü yeniden yaptım. Şey olmuştu, yırtılmıştı. Neyse başlayalım. Sarı yastıklar var. Buralarda sim gibi böyle taşlar vardı. Sadece burada bir tane kalmış. Orada hiç kalmamış. Ve zaten dökülüyorlar. Ay, burnum kaşındı. Şöyle örtüm sarı ve maviden oluşmakta da bunlar mavi gibi olmadı. Ama sarıyı daha çok kullandım. Daha güzel olsun. Evet, böyle bir yatak. Pembe puantiye. İkinci eşyalarımız. Aa, bunun burada ne işi var? Neyse, bunu da seviyorum. Kaybetmeyeyim diye buraya koydum. Neyse başlayalım. Böyle bir koltuk var ilk öncelikle. Yastık da bunun içinde bir yerlerdedir. İlk koltuklarımdan başlamak istiyorum. Şöyle bir koltuk var yine. Evet. Bir tane daha olacak. Burada mavi. Aa, kameram döndü bak. Hiç sevmiyorum dönmesini. İnsanı sinir ediyor. Ben şimdi böyle küçük eşyaları dökeceğim. Evet, bunun içinden birçok şey çıkabilir. Dediğim gibi. Aa, devam da ediyor.
Mouse yapmıştım arkadaşlar bu arada, o şey oldu. Gitti. Kaybettim. Nereye gittiyse gitti, kaybettim onu. Neyse, şu kadar bir şey yapmışım. Bunların yastıkları da var. Böyle bir hesap makinesi. Biri bu. Alamadım. Biri şunlar. Bu kağıttan tabii. Bunun iki taraflı burada. Bir böyle, bir de böyle. Sesler gelirse kusura bakmayın. Çok erken çıkıyorum. Yani daha sabah mı oldu, akşam mı belli değil. Evet, şöyle gördüm yastıklarını. Evet, şöyle. Bunlardan yatak yapacağım ben. Ama şimdi şu yatağım var diye bunu yastık yapmayı daha çok düşünüyorum. Şeyden geldi arkadaşlar. Bizim kapımızda ay kediler oynuyor. Evet, böyle bir koltuk var ama korktum ha. Korkuyorum. Neyse. Tek başıma değilim, babamlar var. Annem uyanık zaten. Bana bir de tripler atıyor. Limon yazan bir koltuğumuz var da limon şöyle kendim yaptım bunu. Bunu ama yapalı bir gün oldu. Bunu çok da güzel olmadı aslında. Bu FB'li oldu ama. Bunun yastıkları, biliyorsunuz ki yastıksız koltuk olmaz ama sizin vardır bilmiyorum da ben yastıksız koltuk olmaz diye biliyorum. Ondan dolayı kendim her koltuğu yaptığım koltuğa böyle bir yastık yaptım. Evet, geçelim başka bir mobilya yoksa geçelim böyle eşyalara. Evet, geçelim mi? Geçelim. Birinci sırada bir tepsimiz var. Gördüğünüz gibi puantiyeli ama arkası puantiyesiz değil. Böyle de kullanılabilir, böyle de. Evet, çok güzel. Bence çok kullanışlı. Hesap yapamıyoruz. Ne lazım? Tabii ki de hesap makinesi. Kendim yaptım bunu yine. Arkasına aslında delik yapıp böyle bir şey yapacaktım. Adını hatırlamıyorum. Ama olmadı. A, B yaş ve üzeri içinmiş ve şiddet korkuymuş, neyse. Hesap yapmamız gerekiyor. İşte hesap makinesi. Evet, şuradaki şey böyle telefon gibi. Ben kısacası telefon olarak kullanıyorum. Böyle artıklardan yaptığım bir şey.
Nelerden de yaptıklarımı göstereceğim ama bunu neden yaptığımı biliyorsunuz kutudan. Diğerlerini nereden yaptığımı göstereceğim. Evet, durduruyorum. Bir kutu, geri dönüşüm kutusu gibi. İçinden de tabii ki de ne çıkacak? Kağıt çıkacak. Böyle kağıtlar çıkar. Geri dönüşüm kutusundan hep kağıt çıkar. Evet. Oturma minderi. Ama gerçekten bunlardan yastık minder falan oluyor. Evet. Böyle kemik gibi şeyler yaptım. Evet. Şöyle. Şöyle bir şey var. Bu da böyle kullanılır. Böyle kullanılır. Bu da kalp var. Böyle. Aslında bunları kısacası yastık olarak kullanacağım yedekte. Evet. Böyle bir gazete var. Şu an durdurasım gelmedi. Şöyle bir gazete var. Evet arkadaşlar, internet son olarak çok da detaylı yapmadım ben bunu. Ay ay, kameranın içine gider. Ben bunu çok detaylı yapmak istemedim. Şöyle bir internet zaten gördüğünüz üzere kitap da yapılır. Artık böyle bir şey. Arkadaşlar son olarak böyle kağıtlar kalmış. Bunlar da geri dönüşüme gidecek yedek kağıtlarım. Şöyle minişlerin atması için. Hadi şimdi nelerden yaptığıma başlayalım. Yani nasıl yaptığımı tabii ki de göstermeyeceğim yani yapılışını. Evet arkadaşlar, bunlardan yaptım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nelerden yaptıklarımı göstereceğim. O kadar. Yani nasıl yaptığımı, nasıl yapılışını göstermeyeceğim. Yeni kameramız var arkada. Merhaba. Ay düşüyor, düşüyor. Dur ben tutuyorum. Oh, oh, oh. Oldu mu? Göz gözüküyor mu arkadaşlar? Yazarsınız artık. Yani ona da bir zahmet edin. Evet arkadaşlar, neden yaptığımı göstereyim. İyi seyirler. Evet. İlk öncelikle bazı yastıkları bundan, bazı bundan yaptım. Aa, beni buraya getirmiş. Nasıl getirir? Ama kameranın önüne iyi hedefti dostum.
Bu bir şey getirmedi. Evet, şöyle bir yastıkları yaptım veya koltuk yaptım. Şöyle bir şey var. Kapı yapacaktım. Ama yapasım gelmedi. Gökyüzünde uçuyor. Evet, son olarak böyle zaten gördüğünüz gibi şurada bir kalp var. Kalbi nasıl yaptığımı görebilirsiniz. Evet, burada bazı koltuklarımı, bazı yastıklarımı yaptığım şey. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın. Bye. Hadi bay bay.